Herkese selamlar. Ben Berke. Bugün sizlerle Genshin Impact'te kart avındayız. Bakalım, hiç böyle paldır küldür girdim. Kime kimle şey yapacağımızı düşünmemiştim. Kim olabilir? Seni seçtim Pikachu ya. Charlotte. Gel.
喜んで。
Ha dedim ben kulaklık <laughs> cim oldu da tamam duyuyoruz, bir sıkıntı yok. Hazırım ya, ready ready ready. Ben uzun süredir oynamıyorum değil mi, bu şeyi yapmıyorduk. Ee, siktir et, siktir et. Tüp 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 tüp. Tamam, bu ikisi kalabilir. Ee, artık bunu ezberlediniz. Bu başlangıcı biliyorsunuz. Raiden E ile başlarız abi hayatımıza. Raiden E ya. Şimdi tak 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 tak. Full elektro istiyorum. Elektro verin. Elektro. Tamam. Tamam. Ee, şeyimiz... Aa tamam, bu çocuk var. Bu işi yapar. Bu ne yapıyordu? Beklesin o bir. O bir orada bir beklesin. Bir saniye. Ama galiba o karta ihtiyacım yok şu anlık. Tamam, bayağı iyi basıldı. Oha. Ne oldu? Bu can mı veriyordu? Vay, aslında iyi kartmış lan. Tombili kartı. Şey yap. Bunu şöyle bırakalım. Hocam şöyle bir hızlı bir yer. Silah değil de iki kart da çek. Ee, hop. Ne yapabiliriz şu an onu bir düşündüm. Raiden'e şunu versek. Bu neydi? İki can yenildi. İki can kime, kime yarayacak o yenilesin. Bu ikisini bozsak mı? Ver bakalım, iki kart ver ya, öyle elimizde bulunsun. Tüh. Güzel iki kart verdi de. Neyse benim turum bitti ya. Kumarım bitti abi. Güzel. Dur neydi bu Ertuğrul? Ya hızlı okuyamıyorum. Tık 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 tık. Aslında tık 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 yapma. Furine'yi çünkü gerçekten geçebiliriz. Aslında Furine'ye geçeceğim diye şeyi kapamış olduk. Neyse. Tamam.
目線お願いします。
Element becerisi çok güçsüzmüş lan. Şimdi.
Tamam, seni siktir ettik. Tamam, seni çok ani bir siktir ettim.
無我の境地。
Şöyle yaptım, bir dördü vurduk. Tamam mı? Hiçbir sıkıntı yok. Tamam, normal saldırıyı yedik. Şimdi şunu yapacağız. Dur. E sal beni artık oyun. Heh. Bunu attık. Furina'ya geçtik. Turu kapatmazsa biz kapatacağız.
ね。
Tamam, o da Barbara ile değiştirdi. Ben turu kapatayım. Yalnız bu biraz daha zor geldi ha, biliyor musunuz mu? Sanki yenileceğim hissi var yani. Dev kılıç. Bunu niye çıkarmadım ki? Neyse. Bunu kullanırsam neye dönüyordu? Raiden'e mi dönüyordu? Ücretsiz mi yapıyordu? Ona bakacağız. Tık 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 tık. Ulan el bok gibi geldi. Neyse devam et. El harbi bok gibi geldi biz Furina oynarken. Elin bokluk seviyesi biraz şaka olması lazımdı da. Şimdi seni atar. Seni bir atalım. Tamam, bunu bir atalım.
光り輝くがいい。
Tamam, elektrik <laughs> söyleyemedim lan, elektrik yüklemesi tamam.
みんなを守るからね。
Ee, tıp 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 seni attık. Seni siktir ettik. Bir kart daha seni verdik. Ortaya bundan vurduk. Birazdan şeye gideceğiz. Huta'ya gidip şey yapacağız. Açıl. Bu ne? Bu ne oğlum? Full can yenileme yaptın. Öküz müsün ya?
やっと私の出番。
Neyse şeye geçtik. Ezeli rakipler. Hmm. Bu turu boş mu kapatsak? Bir tane çiçeği yapıştırıp mı? Bir can yenileme duruyor. Hmm. Tamam, bunu kullan. Furne'ye bir şey vermemize gerek yok. Let's fucking go abi, kapattık tamam. Tamam, bir, bir minikten can yenilendi. Bu ne ya? Herkese can attın. Of, benim Raiden çıtır. Of, güzel oldu bu. Çiçeğe de bir tane. Çiçeğe iki tane vurduk. Güzel oldu. Tamam. Şu ikisini çıkarabiliriz duruma göre. Yok abi, bunları hemen al çöpe at. Benim acil bir Huta dönüşü bekliyorum. Tamam. Güzel şimdi. Tamam, başlıyor.
行け。
Kaymanat. Dur, bunlar ne iş yapıyor? Ben o kadın kartını attım mı? Attım, tamam. Önce şu. Hmm, hatta Barbara'yı öldürme olur. Bir değiştirmezse Barbara'sını alırız. Tamam. Bu o kadar kötü bir fikir olarak gelmedi. Tamam, Barbara'yı alalım şöyle aradan. Tamam. Barbara'yı çıkardık aradan. Güzel oldu.
なのこいやいや、こんな出し方じゃダメね。
Şimdi şu dursun. Çok güzel vurdum da yüksek voltaja gitti iş. Beleşten can alacak. Ee, el mecbur biz de bırakıyoruz. Yapabileceğimiz bir şey yok. Tamam. Çok güzel oldu lan. Tamam, hocan yeniledi. Huta dondu. Yeah. Huta dondu detayı biraz üzer ama ya. Tamam. İki can.
そうね。ここはよく考えないと。
Dağıt kartları hocam. Tık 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 tık. Hemen Ezvin'imi alayım ya. Ezvin'imi alayım ama. Yani lazım. Ezvin lazım hocam. Alayım o Ezvin'i ya. Çiçiyle yense beni. Tam bir de en sevmediğim karakter.
うん。
Seçeceğim ama Çiçi Gagana ya. Az kaldı yani. Dur. Tamam. Daha iyi.
行け。
Öl ya, öl öl. Hadi. Hadi bak dalgana.
嫌だ。
Yok baktım gitmiyor. <laughs> Niye tekrar girdik hocam? Yok hocam yok. Öyle bir derdimiz bir sıkıntımız yok. Çıkacağız birazdan. Al beni ya hadi ama. Heh. Aa tüh, kaybettik kazandığımız el falan değil mi?
七聖召喚で勝つってこんな気分なのね。
İnşallah full kazandığın saymaz da kartı falan almışızdır. Bakalım yeni kartımız gelmiş mi? Evet tamam. Furina level atladı. Onun ödülünü alalım. Şimdi şey nerede? Bir bakalım hemen. Tamam. Prens. Minik sevimli kedi Prens. Etki kartı şey etki kartı değil ya. Neredeydik biz? Biz bu kartlarla nasıl dövüşeceğiz onu hiç bilmiyorum ha. Bakalım bitirerek öğreneceğiz. Çok var çünkü baksana daha. Neyse biz şeyi hedefimizi sapıtmayalım. Bunlar aldıklarım. Oğlum Signora kartı var ya. Şu kart. İlgimi çok çekti de Signora'yı göremedim. Nasıl yapacağız o kart işini? Shanyun var. Wanderer falan var abi. Wanderer'ı alabiliyorum da. Şeyi göremedim lan. Ha burada burada tamam. Hologramlı görünüm. O zaman minik bir el atıyoruz. Hologramlı kart alıyoruz. Şimdi Raiden'im nerede benim? İyi. Dur. İyi. Hutao. Yer değiştir. Ee, Charlotte tamam. Bu şey kartlarından tiksinirim, nefret ederim, istemem hatta. Ekle bir tane yeterli. Kafi. Bir tane kılıçlar öylesine. Dur sizi sizi tasvip etmiyoruz, sevmiyoruz. Şu güzel bir karttır.
Şu diğer tavuk kartını da istiyorum. Ben de bu Lynette kartı ne yapıyormuş? Ver bakalım. Onu deneyerek anlarız. Şu Paimon'u ver. Bu veledi ver. Bu ablayı ver. Bu ne işe yarıyordu? Şu Paimon'dan iki tane. Bundan bir tane at. Hadi bu abladan da iki tane ver. Noelle kartı. Ee, son olarak şu küçükleri alayım ya. Ya da hiç şey yapma. Tamam, ver şurayı. Buradan sadece Furina'yı alıp şeyi denemek istiyorum. Şöyle bas, sürüklettirme işte hadi ya. Tamam bu bu okey ya, hadi öyle dur. Ne oldu? Neyi var? Yanlış bir şey mi var? Ha, bu kartlar şey. Yo. Neyse. Oynanmayacak kart var. Nerede oğlum o kart işte onu soruyoruz. Bu ne? Ha, sonra. Tamam, Uta'yı sonra takarız. O zaman onun yerine bu dursun, tamam. Bir de birkaç dakika ayarlamakla gitti de.
七星
Bir Mia ile öylesine oynayalım. Dediğim gibi çünkü şeye ihtiyacımız var. Acilinden alalım. Manimizi alıp gidelim hocam. Bir ikisini aç çöpe, siktir et. Aslında şunu da. Neyse güzel. Paimon geldi güzel. Hemen klasik iyi hamlemizle.
私の
Gio'ya at. Doğa'ya at. Tamam. Bir daha yallah. Tamam. Şimdi şu üçü attın. Şu üçü attın hemen. Tamam mı? Şimdi iki tane vurduk ikilik. Duruma göre şu herifi atacağız. Sekteye uğramamam lazım biraz.
見いひん。
Tamam, sekteye uğramasın, hemen şöyle yaptık. Bu turu ben hemen hızlıdan bir çektim. Çünkü bu biraz kar turu olsun dedik. Şu çok iyi ya, Allah kahretsin onu. Ben, onu ben de almayı unutuyorum.
Tamam. üç vuruş yedik. Buharlaşma hasarı yiyeceğiz bunlardan genelde. Hmm. Şu demirciyi hemen siktir edip şunu atabiliriz. Tamam. Eee, <laughs> Budur. Paimon'dan da alacağız. Bu eli kaybetmemiz ya bu el karlı çıkabiliriz. Şu kötü oldu ama. Tamam şimdi. Bir bakalım. Şimdi. Yine bir siktir ettik. Lan yanlışı bozdun. Suyu niye bozdun?
無我の境地。
Ha doğru, ben bu el su oynamıyorum ki. Buraya yok ki bu el.
近づけば近づくほど行動の真実味が増す。
Tamam. Güzel, o kartı gittiyse birazcık daha rahat mı iş yapacağız? Ona bir bakalım. Ya her türlü bir vuruyor. Demek ki neyse, diğer elin başı Uta'ya geçer. Öyle bir durumlara bakarız. Bennett kaç vuruyor? Harbi şeyin anasını ağlattı ama. Neyse Utao, sana güveniyoruz. Yoksa ilk defa kaybedeceğim. Galiba Furina'yı değiştirme fikri kötü ya. Biraz fazla mı güvendik Charlotte'yi bilemedim.
あー、やっと私の出番。
Bennett vuracak kafamıza galiba direkt. Tamam, yapacak bir şey yok. Elementi vurdu.
さっ、
Tamam. Devam. Planladığım gibi gidiyor sanki.
痛い。
Sanki gitmiyor.
さよなら。
Sayonara. Yey, devam. Sen o turu geçtin gibi. Tamam, güzel. Aa, dur.
Dur. Kart çek. Ha, çekmeme gerek yokmuş aslında da. Bu nasıl vuruyorsun? He. Neyse vuracaksın artık, yapacak bir şey yok. Tamam, güzel. Güzel, dükkanı iyi kapadık. Bak şimdi. Şuradan bir buz hasarı da yiyecek hiç. Keyfi olarak biz şeye ilk başlayacağız bir de var ya, öyle güzel bir detay var. Hop. Ezbilimi alırım galiba ya. Galiba bu modda da ezbilimizi aldık gibi duruyor. Bilemedim. Şimdi şunları hızlıca siktir et, bana pyro at. <laughs> Oyun götlük yapıyorsun oyun. Oyun çok büyük götlük yapıyorsun. üç. üç vur ya, vur gitsin abi. Hocam senin buradan bir şey olmaz be. Tamam. Biz de şöyle yaparız. Sana bir üçlük yapıştırırız. Tamam, ben keyfi olarak eli bitireceğim. Ulan kaza bela inşallah alamazsın diyorum da. üç üç üç. Ya altı tane ne gerek yok galiba ya, vuramaz. Tamam. Diğer el bundan bir heal çekeceğiz. Halledeceğiz. Tamam tamam, hiçbir şey yok. Siz güvenin, rahat olun bende. Tamam ya, ben de her türlü bende rahat. Endişeye mal yok, endişeye alıyoruz. Tek tek at hemen koyayım. Hepsi Pyro gelene kadar at. on saat atarım bana bıraksın. Bu nerede bu Pyro kartları hocam? Ya vermezsek ne olur mesela ya? üç alırsın. üç alma. Tamam bak şöyle yapalım. Huta'ya yedir şunu. beş aldı, tamam mı? Şimdi bak. Normal vursak iki vurur. Vur şunu. Tamam, sekizi aldık. Çok güzel. Oo. Ben bir tane Huta'yla vurup pistten çekilmem lazım. Onu anladım.
Tamam iyi. Tamam. Charlotte kalırsa sıçarız ya. Ama bunun da şey hamleleri etti. Neyse bir. Tamam. Sakiniz.
火の用心。
Sikerim ama artık tamam sakiniz. Ha. Ya yedi yirmi dört çatır çutur şey attı anası. Neyse. Yalnız Pyro karakterler çok iyi ya. Kart oyununda full Pyro yapın. Önerimdir. Buz muz su uğraşmayın ha. Pyro Pyro. Hadi abi kalk git masandan, tamam. Güldük eğlendik yorum ya, hadi kalk git. Yes, sekiz levelde olduk. Güldük eğlendik. Bu kadar yeter dedik ya. Güzel oldu. Şimdi oyuncu seviyesi, seviye ödülü yes. Bir tane şey çağırma hakkı geldi geri. Böyle gidersek bu da bitiyor. on levelde her şeyin bittiği level. Ama ben bütün kartları alamayacağım mı? E bu ne? Allah sıkıntı gibi de neyse altmış şeyimizi alalım. Yakında bir han mücadelelerini de yapacağız. Bir bölümü de full hana. Aa, Signore'yi böyle alacağız herhalde. Ama dokuz levelde açılır diyor. Okay my friend o. Şu anda işlerim var. Dedik ve bir şey mi yapalım? Göz alıcı şeyi de alalım. Şu an biriktirme konusunda çok iyi gidiyoruz. Şöyle diyeyim. Diğer karakteri sevmezsem beş nokta bire bayağı bir şeyimiz kalacak. Yani hatta şu an altmış yedi günlük görevleri falan yapmadım. Onları da yaptık mı gümbür gümbür gidiyoruz. Bir tane de karakter seçip açalım o zaman. Hologramlı kartı alacağım aklımda hala. Kim olabilir o şanslı insan? O şanslı insan. Yani kartı çok güzel aslında ya. R mi Rotest mi? Rotest mi? Şenyun olabilir. Hmm, o Nevo olabilir. Nevolette olabilir o insan.
Kim olsa iyi ya ediyor aslında, iyi bir seçenek de. Cyno'yu çağırabiliyoruz mu? Cyno en son yasaklıydı lan. Evet, artık Cyno da davet edilebilir seviyeye geldi. Biz bence kimi çağıralım? Yae'yi çağıralım ya. İçimden anlamsız bir Yae Miko isteği geldi. Yae Miko'yu çağırdım.
汝の正体なら。
Eline vermeden önce Yae'cim birazcık bekleyeceksin. Eline vereceğiz. En son senin de vereceğiz eline. Şimdi şöyle küçükten bir desteği düzeltip hologramlı kartı alalım. E aslında bu çok şey değil. Hani ben alıyorum diye almak zorunda değilsiniz benden taktik alıyorsanız. Ben sadece hologramlı kartları sevdiğim için al- Aman koyayım, bir bulamadım var ya. Ama şunları falan yaptım mı zaten ya kesin o levelleri atlarsın herhalde de. Şöyle Charlotte şey kartıyla aramıza hoş geldi. Hologramlı kartıyla aramıza hoş geldi. Çantamızdan da hemen destemize. Üzgünüm ama gidiyorsun. Tamam. Ee, şeyin kartını at, bunu al. Bir hologramlı kart. Aa, bende şey varmış la Yoimiya. Ben yenmişim zamanında onu. Nahid, aa Nahida falan da. Oğlum ben Nahida'nın hologramlı kartını niye almadım? Itto'nu almışım. Oo, ben galiba video dışı oynadığım bütün karakterlerin hologramını almamışım. Evet. Bunun kesin yoktur. Bunu sevmiyordum. Dehya'nın var. Klee'nin kesin var mı? Evet, aslında bütün hepsini toplamaya Diluc kendinden zaten. Şöyle Charlotte'mizin de hologramlı hali dursun. Yula'nın vardır. Kaya'nın yoktur. Kaya'yı sevmem. Yani şu anlık destemiz böyle. Daha çok yapacağız. Ya kart mücadelelerini bitirmeye çok çalışacağım. Galiba bunu yapan tek manyak da ben olacağım. Uzun bir <laughs> niyeyse. dört bin sekiz yüz kazanabilirmişiz. Tamam. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, oyunlar. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.